Arkadaşlar laptop adaptörünü söktüm. Sigortası atmıştı. Tekrar taktım. Bunun sigortası atıksa eğer bundan hayır gelmez. Bu tip besleme devrelerinde sigorta atıksa o devreden hayır gelmez genelde. Bir şans deneyeyim dedim. Sigortayı bağladım. Tek bir ufacık bir telle bağladım. Bu sefer buradan dumanlar çıkmaya başladı. Halde ışık yeşil yandı. Yani kısa devre olmadı ama kavurmaya başladı bir şeyi. Bir kondansatör şişmişti. Zaten oralara akmış, oraları artık karbonlamış. Bu karbonları ben yıkadım çeşitli kimyasallarla. Yalnız şu elimde gördüğünüz fiber çubuktan yararlanarak müthiş bir kazıyıcıdır bu. Adaptör, soketler, her şeyi çok güzel kazır. Bakın hemen göstereyim. Bakırı nasıl parlatacak. Anında. Bakın. Alüminyum. Şurada mesela su lekesi var. Anında kazır. Kalem gibi. Üzerine zaten hemen kendi aldığı lekeyi koyar. Şu karbonlar mesela. Baş belasıdır bu karbonlar. Kısa devreye sebep olur. Bakın nasıl karbonları kazıyor. Buraya el girmez, alet girmez. Bu karbonları kazıyarak baş belası karbonlardan kurtulabiliyorsunuz. Fiber çubuğumuz sayesinde. Şöyle söyleyeyim size. Mesela o kadar da değil diyebileceksiniz mesela. Nereden göstereyim? Şuraya bir çizik atayım mesela. İşte bakın. Bakırı çıkarmaya başladı. Yani fiber çubuk. Şu temiz tarafıyla yapayım. Bunun üstü hem şu beyaz boya hem vernik. Zordur yani bunu kazımak. Mesela şu lehime bir çentik atayım. Mesela oksitlenmiş parçaları nasıl hemen kazıyor. Daha başka bir şey deneyeyim mesela. Şu plastiği nasıl çiziyor mesela bakın.
Mesela başka ne göstereyim? Şu bordu nasıl yer alıyor ona bakalım. Mesela kontak temizlemede, adaptör pinleri temizlemede çok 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 işe yarıyor. Telefonlarda su sıvı temasında temizlemede çok işe yarıyor. Mesela şuradaki bazı parçalara lehim yapamadığınız zaman da bile küçük bir dolaştırmayla mesela şöyle şöyle yaptığınızda oksit temizleyicisi olarak çok güzel kullanılmakta. Başka uygulamalarda yine gösteririm. Mesela bir dahakine cep telefonundaki oksitleri temizlemede gösterebilirim. Bir yandan da şunları temizlemeye devam edeyim. Bakın şu alüminyumdaki yaptığı işe. Şu bakırı da bir daha temizleyelim bakalım. Şurada su lekesi var. Fiber çubuk.